Sakral çakranın ilişki çakrası olduğunu söylemiştik. Hem kendinizle hem diğer insanlarla olan ilişkilerinizde, sadece insanlarla olan ilişkilerinizde değil, yaşam ve hayatla olan ilişkilerinizdeki bağlantılarınızı etkiler. Başarı, kariyer, eğitim hayatı, parayla olan ilişki, bu ilişkilerin kaynağı sakral çakradaki aktif enerjidir. Sakral çakra, ilişki çakrası. Turuncu renkteki bu çakra göbek deliğinin iki parmak altında yer alır ve altı yapraklı nilüfer çiçeğini sembolize eder. Cinselliği, haz duygusunu, yaratıcılığı ve hayal gücünü temsil eder. Sahip olduğunuz tüm potansiyellerin noktası burasıdır. Özünüze ait tüm pin kodları buradadır. Dengeli çalışmadığında hissedilen duygu suçluluk duygusu ve kurban psikolojisidir. Sakral çakranız doğru çalışıyorsa yaratıcı yönünüzü rahatça ortaya koyabilirsiniz. İlişkilerinizde sorun yaşıyorsanız, cinsel hayatınızda sorunlar varsa bu çakranızda bir blokaj olabilir. İdrar yolları, böbrek sorunları, üreme organları ve davranış bozuklukları bu çakradaki sorunlarla alakalıdır. Erkeklerde hara, kadınlarda rahim denilen dişil enerji ve eril enerji potansiyelleri ve ilahi yaratıcı güç kaynağının depolandığı ve bireyselliğimizle ilgili farkındalık kapısıdır. Alt karında bulunan duygu ve cinsellik merkezidir. Tüm üreme sistemlerini kontrol ederken cinsel kimliğimiz, kişiliğimiz, kişilik özelliklerimiz, kendi özümüze ait özellikler, öz değer, özgüven, öz saygı, öz şefkat titreşimlerinin etkili olduğu bu çakrada dengedeyken her şey yolundadır. Özgüven duyguları tam, tüm duygularımız dengeli, yaşamımız tutkulu, canlı ve dinamik ve zindeyiz. Kişinin hem kendiyle olan ilişkisi hem de dış dünyayla olan, başkalarıyla olan ilişkilerinde sınırlarını ve alanını korumayı bilir. Dengeli ve sağlıklı ilişkiler kurar. Toksik ilişkilere karşı daha korunaklı ve mesafelidir. İlişkilerinde daha doğru mesafeyi kurabilirken hayır demeyi bilir. Değersizlik duygusu yoktur. Değer görmek için beklentide değildir. Kendini güvende hisseder. Bu yüzden cesaretlidir ve özgüvenlidir. Güçlüdür. Bu çakranın yetersiz çalışması da kişinin kendisini yetersiz hissetmesi, zorlukların üstesinden gelmede tamamen üşengeç olması, gayretsiz olması, yetersizlik duygusu, hatta ilişkilerinde bağımlılık duygusu, sürekli beklentide olma, davranışlarında kıskançlık gibi duygu durumları yaşayabilir. İkili ilişkilerde ve karşı cinsle olan ilişkilerde ya da sosyal hayatta uyum ve ahenkle ilgili kabul görme, takdir edilme ile ilgili tüm ilişki problemlerin birçoğu bu çakranın tıkanıklığıyla ortaya çıkar.
Bu çakra aktif olduğunda cinselliği ve onu ifade ediş biçimi son derece sağlıklıdır. Erken yaşlarda gelişme döneminde cinselliğin ayıp, günah ve yasak, kirli bir şey olduğu kodlarıyla büyüyen insanlarda kendi cinsel kimliğini yadsımak, kadınlarda dişil enerji düşüklüğüne, yumurtalık ve rahim problemlerine, adet öncesi gerginliğe ve adet döngülerindeki düzensizliklere, ağrılı sancılı adet periyotlarına, cinsel korkulara ya da vajinismus gibi sorunlara neden olur. Bedeninizi reddetmek, kendinizi reddetmektir. Kendinizi reddetmek bağışıklık sistemini tüketir. Duygularınızı ve cinselliğinizi reddetmeniz ise yaşam enerjinizin düşmesi ve depresyona girmenize neden olur. Özünüzde var olan kapasitenizi sınırlar, bağlantınızı koparır ve size sınırlar koyar. Aktif bir sakral döngüde kişi kendisini seven, kendine inanan, kendine güvenen bir insandır. Tüm yaratıcı potansiyelleri, her şeyin üstesinden gelebilecek gücü açığa çıkarmayla ilgili potansiyelleri vardır. Bu çakra aktif olduğunda sınırlarımızı genişleterek daha muhteşem, dengeli ilişkiler yaşayabiliriz. Yeniliklerden çekinmeyiz, korkmayız. Duygusal iletişimimiz üst seviyede olur. İnsanlarla ve doğayla sağlıklı ilişkiler içerisinde oluruz. Sakral çakra turuncu ışığı yansıtır. Turuncu gıdalar sakral çakramızın dengeli çalışmasını sağlar. Cenin pozisyonunda uyumak doğal yollardan sakral çakramızın şifalanmasını sağlayacaktır. Sakral çakranın ilişki çakrası olduğunu söylemiştik. Hem kendinize hem diğer insanlarla olan ilişkilerinizde, sadece insanlarla olan ilişkilerinizde değil, yaşam ve hayatla olan ilişkilerinizdeki bağlantılarınızı etkiler. Başarı, kariyer, eğitim hayatı, parayla olan ilişki, bu ilişkilerin kaynağı sakral çakradaki aktif enerjidir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Alma ve verme dengesi için bu gerekli. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın.